Değerli Özge ve Gökberk Demirci hayranları, kanalımda hoş gördük. Hepinize sizin için bugün muhteşem bir video paylaşacağım. Oyuncu Gökberk Demirci ve sevgilisi Özge Yağız'dan yeni bir video paylaşımı geldi. Oyuncu Özge Yağız ve Gökberk Demirci tartışmanın ardından aralarındaki sorunu aşmak için Gökberk Demirci ile barışmak istedi ve beraber yemeğe çıktılar. Özge Yağız tartışmanın ardından sağduyusunu kullanarak aralarındaki gerilimi düşürmeye çalıştı. İkili arasındaki anlaşılmazlıkları çözmek için birbirlerini daha iyi anlamaya ve barışmaya, kendilerini adeta birbirlerini onarmaya çalıştılar. İkiliden harika görüntüler geldikçe bizler de bu görüntüleri ve yeni bir haberi sizlerle paylaşacağız. Kanalımı izlemede kalın. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den her yeni bildirim ve paylaşım için bildirim butonunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın.